Evet. Bal arıları bir tane boş kovandan propolis artıklarını kemirip kendi kovanlarına götürecekler. Demek ki propolis lazım. Bakın böyle iyice kemiriyorlar. Arka ayaklarını topluyorlar. Daha sonra götürecekler. Orada lazım olacak. Biraz daha yaklaştırmaya çalışayım. Çeneleriyle toplayıp aynı polen gibi kesip arka ayaklarına yapıştırıyorlar. Gördünüz değil mi? Yani bu maddeler boşa gitmiyor. Bu boş bir kovandı çıkarttığım. Onun üzerinde çalışıyorlar. Daha profesyonel bir kamera olsa iyi olur ama yani ancak bu kadar çekebiliyorum bununla. Işık tersten geliyor. Ama herhalde anlaşılıyor. Bunlar propolis ve bal mumu parçacıkları. Kovanlarında lazım demek ki. Kapıları daraltacak malzeme lazım. Kapıları daraltabilirler. Mevsim itibariyle çatlak yer varsa orayı kapatabilirler. Böyle. Bunu da paylaşayım istedim. Haydi iyi günler.